Ayrılık dolunayından etkilenen çok fazla insan oldu. Gerek Instagram'dan gerek YouTube'dan yorumlara baktığımda ayrılan ayrılana ne yazık ki. Kimileri de sorarlar, derler ki acaba yeniden barışmamız mümkün olabilir mi?
Olabilir, olabilir. Çünkü bu 12 Şubat'taki Aslan Dolunay'ı Venüs'ün gölgeli günlerinde yaşandı. Mart ayı içerisinde Venüs 12 Şubat haftasındaki derecelerine geri gelecek. O yüzden özellikle Mart'ın 2. ve 3. haftası bu Şubat ortasında ayrılan veya Şubat'ın başında ayrılan çiftler için yeniden konuşma, yeniden bir araya gelme sürecini verecek. Zaten burada şunu çok net söyleyeyim. Hani her zaman biz diyoruz işte retro zamanlarında başlayan ilişkiler kalıcı olmuyor. Aynı şekilde retro zamanlarında yaşanan ayrılıklar da kalıcı olmuyor. Bu yüzden Venüs'ün gölgesinde yaşanan bu 12 Şubat dönemindeki ayrılıkların birçoğunun ben kalıcı olmasını beklemiyorum. Özellikle dediğim gibi Mart'ın 2. ve 3. haftasında o insanların yeniden bir araya gelip yeniden görüşmelerini bekliyorum.